Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlim ve İman bölümünün 40. maddesine geldik. Sonra Allah-u Teala mahlukatını yeniden diriltmeyi murad ettiğinde İsrafil'e emreder, o da sure üfler ve bu suretle mahlukat dirilerek mahşerde toplanır. Kıyamet gününün gam ve üzüntüsü onlara büyük bir sıkıntı verir. Bundan dolayı bu dehşetin korkusuyla şefaat talep etmek üzere peygamberlere aleyhisselama giderler. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dışında onlara şefaat eden olmaz. Mizan kurulur, ameller orada tartılır. Hayırlı amellere sahip olan kişiye kitabı sağ tarafından, hayırsız amellere sahip olana facire ise sol tarafından verilir. Hayırlı amellere sahip olan bazı kimseler hesaba çekilmeksizin bir gayri hesap cennete girerler. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam ümmetine suyu sütten daha beyaz ve baldan daha tatlı olan Havz-ı Kevser'den içirir. İnsanların tamamı sırattan, o cehennemin üzerinde kurulmuş olan bir köprüdür, ondan geçerler. Hayır sahibi olanlar sırattan geçerek cennete girer. Facirler ise cehenneme düşerler. Cehennem yaratılmış durumdadır. Orada yılanlar, akrepler ve çeşitli azaplar vardır. Orada kafirler ebedi olarak kalacak, günahkar Müslümanlar ise bir miktar azap gördükten sonra veya bir peygamber yahut bir velinin şefaat etmesi neticesinde oradan çıkarılacaktır. Cennet de yaratılmış durumdadır. Cennet ehli oradan çıkarılmayacaklardır. Orada kendilerine korku, hüzün, ölüm ve fanilik yoktur. Orada ebedi olarak nimetler içerisinde yaşayacaklar. Allah-u Teala küçük bir günaha azap verebilir, büyük günahı da affedebilir. O yaptıklarından sual olunmaz, la yüs'eldir. Allah-u Teala şirki ve küfrü bağışlamaz. Onun haricindeki günahları dilediği kimse için bağışlayabilir. Bir kimsenin cennet ehli olduğuna dair kesin hüküm vermek sahih değildir. Ancak eğer Allah ve Resulü bir kimsenin cennet ehli olduğunu haber vermişse o başka. Salih ve takva sahibi kişiler hakkında bu hususta hüsnü zanda bulunmak gerekir. Cennette Allah-u Teala'nın en büyük nimeti Allah-u Teala'yı görmektir. Yani rü'yetullah'tır.
Herhangi bir kimse için dünyada uyanıkken Allah Subhanahu ve Teala'yı görmek mümkün değildir. Kişinin son hali, hatime yani hayatının sonunda işlediği amelleri itibara alınır. Eğer son hali hayırlı ise akıbeti hayırlı, son hali hayırlı değilse, şer ise akıbeti de hayırlı değildir, şerdir. Kişinin canı boğazına gelmezden, yani ölüm meleğini görmezden evvelki tevbesi ve imanı Allah-u Teala nezdinde makbuldür. Can boğaza geldiğinde yani ölüm meleğini gördüğünde ise tevbe de iman da kabul edilmez. Küfür ve şirke dair meseleler. Bunlar küfür ve şirki gerektirir olmaları veya kafir ve müşriklerin alametlerinden bulunmaları veyahut da küfür ve şirki çağrıştırmaları veya sebep olmaları hasebiyle küfür ve şirkle özel alakası bulunan hususlardır. Akaid ile alakalı hususları zikrettikten sonra burada çok karşılaşılan bir kısım bid'at ve günahları zikredeceğiz. Onlardan bazıları küfre kadar varır, bazıları ise yalnızca bid'at ve dalalettir ki hepsinden kaçınmak icap eder. Onları şöyle sıralayabiliriz. Küfrü güzel görmek, beğenmek, küfür alametlerini, sembollerini güzel görmek, başkasını küfür sözü söylemeye sevk etmek, iman ettiğine pişmanlık duymak. Mesela bir kimsenin nauzubillah keşke Müslüman olmasaydın da falan şeye makam, mevki, mal, kadın vesaireye nail olsaydım demesi böyledir. Allah-u Teala'ya itirazda bulunmak, mesela bir kişinin ölmesi üzerine nauzubillah Allah onu öldürmekle ne fayda elde etti veya nauzubillah Allah öldürmek için başkasını bulamadım demek veya nauzubillah bu büyük bir zulümdür benzeri sözler söylemek. Söz naklen söylense de nauzubillah denmelidir. Selefimiz olan usul alimlerinin yolu budur. O sebeple metinde olmamasına rağmen ilave ettim demiştir mütercim. Yine şer'i hükümlerden herhangi bir hükmü çirkin görmek ve onu tenkit etmek, kötülemek, herhangi bir peygamberi veya meleği hakir görmek, Allah-u Teala veli kullarından herhangi birinin bütün hallerimizi bildiği inancında olmak, kahine, yıldızların hallerine dair malumatı olan kimse, arrafa yani kayıp eşyaları bulan kişiye veya cinlerle irtibatlı olan kimseye giderek gaybe dair bilgileri elde etmeye çalışmak ve bu hususta onları tasdik etmek, gayip olan bir şahıstan her zaman kendisini işittiğine ve her halini bildiğine itikad etmek suretiyle yardım istemek, Herhangi bir kimse hakkında insanın kudretini aşan hususlarda fayda veya zarar vermeye kadir olduğuna dair itikatta bulunmak, Allah-u Teala'dan başka herhangi bir şahsa dua etmek veya ondan rızık ve evlat talebinde bulunmak, bunlar da itikada zarar veren hususlardır. Allah bizleri bunların tamamından muhafaza eylesin. Bazıları da şunlardır. Allah-u Teala'dan başkası için secde etmek ve oruç tutmak, herhangi bir hayvanı herhangi bir kimsenin ismiyle salıvermek, azat etmek, tesyip. Hayvanı tesyip etme, istediği yere gitmesi için onu salıverme ve serbest bırakma demektir. Genelde bu Hindistan'da ineğe tapma olayı ya da başka Arabistan Yarımadası'nda bazı develeri salıvermeleri var. Onları örnek verebiliriz. Kabirleri tavaf etmek, hani kimin kabri olursa olsun onun tavaf etmek, Kabe'yi tavaf eder gibi tavaf etmek, onlar da itikaden yanlıştır. Yaratılmışın, halkın işini, Allah-u Teala'nın hakkın işini önüne geçirmek, herhangi bir kimsenin önünde eğilmek, inhina ve önünde put, dümye gibi ayakta durmak. 27. Bazı kimselerin selamlaşma esnasında öne eğilmelerinde olduğu gibi dümye de fil dişi ve benzerlerinden yapılmış heykellerdir. Burada kastedilen ona tazim ederek konuşmadan, hareket etmeden ve sağa sola dönmeden ayakta durmakta, saygı duruşunda bulunmak. Bu şekilde bir tazim şer'en yasaklanmıştır. Fakat büyük bir şahıs geldiğinde ona tazimde bulunmak için ayağa kalkmak ve o oturmamakta herhangi bir beis yoktur. Bu da dinen Allah Celle Celaluhu'nun buyurduğu tazim edilmesi gereken kimseler için böyle bir ayakta kalkmak belki dine sakıncası yoktur. Hayvanı Allah-u Teala'dan başkasının ismiyle boğazlamak, şerlerinden emin olmak maksadıyla cinler için hayvan kesmek, yeni doğan çocuğun hayatta kalması amacıyla kesilen göbeğine sür tapmak, sür yeni doğan çocuğun kesilen göbeğine denir. Avamdan bazı kişiler çocuğu yaşamayan kimsenin kesilen göbeğe tapması halinde çocuğun sağ kalacağına inanmaktadır. Belki bizim burada yok ama demek Hindistan bölgesinde böyle inançlar var. Kabe'den başkasına ona denk bir tazimle tazimde bulunmak, bir kimsenin ismiyle çocuğun kulağını veya burnunu delmek veya bu amaçla kulağına küpe takmak. Yani bu normal küpe takmak değil. Birisi adına bu işi yapıyor. Bu da dinen sakıncası olan işlerden. Şunlar da zikredilebilir. Ele ve kola para, pul vesaire veya cizye mührü bağlamak veya boynuna kemer ve benzeri şeyler asmak, başa çiçekli taç takmak, erkeğin saç örgüsü yapması, Ali Bakş Ali'nin vergisi İhsan'ı Hüseyin Bakş, Hüseyin'in vergisi Abdülnebi ve benzer isimler edinmekte. Bunlar da yanlış olan işlerden. Burayı iletilen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabiinat ve tabiin ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.